Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere şimdi A101'de satılan Seg SBM 4001 A++ bulaşık makinesinin tanıtımını yapacağım. Ürünümüz yaklaşık bir iki gün önce geldi. Servis tarafından kuruldu. Şöyle söyleyeyim size, ürün Vestel'e geliyor öncelikle. Vestel'e geldikten sonra randevu sistemi ile bize ulaştılar ve montajını yaptılar. Gayet şık tasarım var. Programlarına bakalım. 4 program arkadaşlar. Hangi programlar var? Süper 50 dakikalık program var. 65 derecede. Yoğun programı var. 70 derecede. Hızlı programı var. 40 derecede yıkıyor. Bir de ekonomik var. O da 50 derece. Başka neler var? Başlat bekle var. Çalıştığı zaman içine ekstradan ürün koymak isterseniz oraya basabiliyorsunuz. Ya da 3 saniye basılı tuttuğunuz zaman programı iptal edebiliyorsunuz. Şu az program butonu. Parlatıcı, tuz. Diğerleri zaten biliyorsunuz. İçinde ne var ona bakalım. 3 adet deterjan var. Fairy'nin. 1,5 metrelik temiz su hortum var. Bizim temiz su hortumu yetişmediği için servis 3 metre kurdu. Enerji kataloğu var. Evet, dediğim gibi A++ gayet ekonomik. Yılda 258 kWh elektrik yakıyor. Yılda 3360 litre su tüketiyor. Ve 57 desibellik bir sesi var. Gayet sessiz bir makine. Fıskiye delikleri gayet geniş ve sık. Bu da yıkamasını çok etkin.
Gider filtresi. Piyasada çokça bulunuyor. Bosch, Siemens, Profilo gibi pahalı değil. Tuz kutusu. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.